Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber e, çok güzel bir lineer regresyon kanalını hepimiz biliyoruz zaten, doğrusal regresyon kanalını. Bu videoyu, bu indikatörü sizlere anlatmaya çalışacağım. Uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Teknik arka planına çok değinmek istemiyorum. Çünkü bu biraz daha profesyoneller için geçerli. Fakat biz bütün herkese hitap etmeye çalıştığımız için doğrusal regresyon kanalını güzel bir şekilde nasıl kullanabileceğinizi, e, al ve sat sinyallerinin nasıl çalıştığını aslında genel olarak göstereceğim. Başka indikatörlerle lineer regresyon kanalını nasıl birleştirebilirsiniz? Mantıklı stratejiler nasıl oluşturabilirsiniz? Bunları anlatmaya çalışacağız. Bunların hepsini yapabilmek için tabii ki de o Ultimate Strateji indikatörünü siz de denemeniz gerekiyor, elde etmeniz gerekiyor ve kendi TradingView hesabınıza eklemeniz gerekiyor. Bunun için açıklama kısmında bir link var. Oradan tıklayıp kaydolduğunuzda beş saniye içerisinde göstergeler, yalnızca davetli erişim, Ultimate Strateji kısmını göreceksiniz. Bir kez tıklayıp buraya getirebiliyorsunuz. Zaten indikatörün kullanımını her şeyi anlatıyoruz. Videoda da anlatıyoruz, her yerde anlatıyoruz. O yüzden ben şimdi sizlerle doğrusal regresyon kanalını bir göstermek istiyorum. Yeni eklenen bir indikatör. Takipçilerimizden birisi çok talep etti. Bunun gibi bir sürü talebimiz de vardı zaten doğrusal regresyon kanalı hakkında. Biz de entegre ettik. Onun için öncelikle zaten bildiğiniz gibi doğrusal regresyon kanalı çok sık kullanılan bir e, indikatör. Şöyle mesela şuraya ruhsal yazdığımızda te- teknikler kısmında, yani TradingView'un kendi sunduğu doğrusal regresyon kanalı da var. Kendileri de sunuyor zaten. Ek olarak da başka kullanıcıların lineer regresyon kanallarını kullanabilirsiniz tabii ki. Tıkladıktan sonra buraya geliyor. Bir sürü farklı farklı çizginin olduğunu görüyorsunuz. Ben tabii öncelikle bir Ultimate Stratejiyi kapatayım şuradan. Burada gördüğünüz gibi bir üst çizgi, alt çizgi ve orta çizgi var. Bunlar birbiri tıpkı Bollinger Bandlarına çok benziyor. Genel olarak destek direnç olarak da kullanılıyor lineer regresyon kanalları. Gördüğünüz gibi alt çizgiye sürekli bir çarpıp destek gibi davranıyor. Üst çizgi ise sürekli bir direnç olarak davranıyor. Bunun gibi bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi mavi çizgiler eski regresyon çizgileri. Şu alt çizgiyi görüyorsunuz. Alt çizgi eskiden böyleymiş. Burada da farklı farklı sürekli değişen e, belirli çizgiler var. Bunun gibi şeyler var ve biz bunun üzerinden backtest yapıyoruz ve backtest sonucunda da bir strateji oluşturuyoruz. Örneğin Ultimate Stratejiyi aktifleştiriyorum. Şurada Amazon'da biz Amazon'un e, hissesini açtık. Bir saatlik grafiklerdeyim. İstediğiniz grafikte, istediğiniz saat dilimlerinde kullanabilirsiniz. Şöyle şurada aşağılara kaydırdığımızda Linear Regression Channel'ı göreceksiniz. Ve burada biz Buy Price ile Long Exit Price'ı seçtik. Bu ikisini seçtiğinizde fiyat alt çizgiye kırdığında, alt çizgiyi kırdığında alım yap. Üst çizgiyi kırdığında ise satım yap demek oluyor. Satımdan kastımız pozisyonu kapat artık anlamına geliyor. Fakat biz birden fazla sinyali birleştirdik. Birden fazla indikatörü birleştirdik. Örneğin alım yaptığı noktada şöyle bir isterseniz şey yapalım. Fiyat iki yüz moving average'in üzerinde olmasını istiyoruz. Örneğin bakınız şu anda şuraya yaklaştırdığımda Biraz daha yaklaştırdığımda. Tam şurada alt çizgiyi kırdığını fark ettiniz değil mi? Şurada bir alt çizgi kırılmış. Alt çizgi kırıldıktan sonra fiyat yukarı yükselmiş. Yukarı sıçramış. Çünkü alt çizgi destek olarak davranıyor. Kırıp geçebilir. Stop koymamız da gerekebilir. Bu da ekstra bir riski. Fakat alt çizgiyi kırdıktan sonra gördüğünüz gibi T P bir, T P iki, T P üç, T P dört diye artıyor. E, biz buraya tabii long T P de koyduk. Yani bu, e, kademeli take profit de koyduk. O yüzden görüyorsunuz yüzde doksan ikilik bir karlılık var stratejide. yüz trade'den doksan ikide karlı kapanıyor. üç yirmi yedi kazanç katsayısı çok güzel. E, mesela şurada yeniden eski zamanlardan göstereyim. Şöyle. Tam şu noktada şu lineer regresyon çizgisini görüyorsunuz. Burada devam edecekti. Fakat kırıldı. Kırıldıktan sonra yeniden oluştu. Alım yapmaya alım yaptı. Şurada tekrardan karla sattı. Bayağı zaman geçmiş arasından gördüğünüz gibi. E, şu anda bir saatlik grafiklerdeyim. Çok da farklı olacağını zannetmiyorum ama bakınız. Şurada tekrardan bir kırılmış. Kırıldıktan sonra sırayla T P'ler alınıyor burada. Arka arkaya devam ediyor kısacası. Bunları göstermek istedim. Ek olarak biz alım sinyallerinde iki tane birleştirdik. Moving average iki yüzün üzerinde olmasını istemiştik. Aynı zamanda trend, e, lineer regresyonda fiyat aşağıyı kıracak, alt çizgiyi kıracak. Tamam alsın. Fakat satarken lineer regresyon ya üstü kıracak ve aynı anda üstü kırmasının aynı anında wave trend'de satış emri olacak. Long exit'e te-, tercih ettik. Yani lineer regresyonla wave trend'i birleştirdik. Siz de burada bir sürü indikatörü birleştirebilirsiniz. C C I'yi birleştirebilirsiniz. Moving average'ları kullanaraktan Kaufman Moving Average'ı kul-, birleştirebilirsiniz. Money Flow Index, Tilson T üç, Mavilim, Super Trend, Alpha Trend hepsini birleştirebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey Buy Condition veya Activate Long Exit Condition. Bu çizgi, bu, e, checkbox'lardan birisini seçmek olacak. Zaten anlatıyoruz. Ben burada lineer regresyonu nasıl kullanabileceğinizi bahsetmek istedim. Bunun dışında biz Progressive Long Take Profits koyduk stratejinin içerisine. E, şöyle farklılaştırabiliriz strate-, bu oranları. Ben iki, beş, yedi, on yaptım. Şimdi güzel bir oran, güzel bir kazanç getirdi çünkü. Strateji testine baktığımızda şöyle şunu indirip açalım. Bakın yüzde altmış altı o zamandan bu zamana, altmış sekiz ne zamandan beri bakıyoruz bu arada? iki bin yirmi yirmi Ocak'tan beri bugüne kadar dört yılda yüzde altmış altı kazandırmış. yüzde doksan iki her trade kazandırıyor ve yüzde doksan iki trade'lerin oranında kazanç elde ediyoruz. üç yirmi yedi kazanç katsayımız var. Ne demekti hatırlayalım hemen. Kaybederken bir kaybediyoruz. Kazanırken üç nokta yirmi yedi kazanıyoruz. Çok daha güzel bir oran açıkçası. altmış sekiz trade de yeterli aynı zamanda. Kenarda duran bir strateji yapılabilir. Düzenli bir yükseliş eğrisi hakim. Fiyatlar çakıldığı gün, fiyatlar çakıldığı gün biz çok daha az kaybetmişiz. Fakat çünkü bunun sebebi wave trend ve diğeri, e, lineer regresyonun kurtarması bizi. Bunun dışında düzenli olarak bir yükseliş hakim olduğunu görüyoruz trendle beraber. Bu şekilde sizlere göstermek istedim. Umarım, e, zaten daha da, e, mantıklı bir durum ortaya çıkartılabilir elbette. Bu strateji tamamen bitmiş bir strateji değildir. Daha da iyi bir noktaya gelecektir. E, Tek yapmanız gereken farklı farklı indikatörleri tek tek seçerekten kârı arttırmaya çalışmak olacak. Mesela basit bir örnek göstereyim. Çok basit bir örnek. Stokastikte satış emri koymak istiyorum. Örneğin ben burada bakalım nasıl bir sonuç çıkacak karşımıza. yüzde altmış altı, doksan iki, üç yirmi yedi idi. altmış altı, doksan iki, üç yirmi yedi. Aklımıza tutuyoruz. altmış altı, doksan iki, üç yirmi yedi. Stokastikteki satış em-, sinyali. Bakınız altmış dokuz, doksan dört, üç otuz bir yükseltti. Fark ettiniz mi? Stokastikteki tek tuşa basaraktan stratejinin karlılığını arttırdım. Daha fazla bir şekilde profit hale getirdim. Ve çok daha güzel bir noktaya soktum şu anda stratejiyi. Ve bu, bunun gibi bir sürü indikatör var. Bunların hepsini tek tek seçip deneyeceksiniz. Bu kadar basit, çok zor bir durum yok açıkçası. Umarım, umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lineer regresyona bakınız, stokastik ve e, WaveTrend'de kullandık. Başarılı bir sonuç elde ettik. Fakat bu Amazon'un bir saatlik grafiğinde geçerli. Farklı bir hissede, farklı bir kriptoda aynı sonuç vermeyebilir. Muhtemelen de vermeyecektir. Her kriptonun, her hissenin kendine özel bir person, e, karakteri vardır, karakteristiği vardır ve bunların hepsini sizin öğrenmeniz gerekiyor. Nasıl öğreneceksiniz? Tek yapmanız gereken şey otomatik stratejiyle sırayla denemek. Hangisi mantıklı bir sonuç getiriyorsa demek ki o strateji o, per, o karaktere uygun bir strateji, o indikatöre uygun bir strateji diyebilirsiniz. O kriptoya, o hisseye uygun bir strateji diyebilirsiniz kısacası. Umarım bu video faydalı olmuştur sizler için. Aklınıza takılan soruları yorumlarda yazabilirsiniz. Aynı zamanda bizleri YouTube'da ve TradingView'da takip etmeniz çok büyük bir fayda sağlıyor. Bu videoyu beğendiyseniz de aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki eğitim videosunda, strateji videosunda görüşmek üzere diyelim. Başarılı trade'ler.